Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen çift Afraa Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in yepyeni haber ve bilgilerini iletmeye devam ediyorum. Yaptığı esprili paylaşımlarla zaman zaman gündem olan Çağlar Ertuğrul'un son paylaşımı Yalı Çapkını hayranlarının tepkisini çekti. Açık bir şekilde Afraa Saraçoğlu ile Mert Ramazan Demir ile dalga geçen ünlü oyuncu iki ünlü isim ile ilgili olay olan bir imada bulundu. Yeni görüntüleri ve Çağlar Ertuğrul'un tepki çeken paylaşımını sizler için yeni videomda yanıtlamaya devam edeceğim. Sizler de Afraa Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'le ilgili yeni haber ve bilgileri anında izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın, iyi seyirler.